Evet arkadaşlar. Şimdi bu ne ya? Bu ne ya? Videoya başlayacaktık. Emirhan sana ne oldu böyle? Emirhan sen zırhları giymişsin. Kötü biri mi oldun yoksa? Herkese kılıç sallıyorsun. Dostum sen ne oldu sana böyle? Dostum bu ne? Kötü birine benziyorsun. Dostum ne yapıyorsun? Dostum Emirhan insanlara mı saldıracaksın? Emirhan hayır. Kesti. Kesti adamı kesti. Kesti. Kesti ya. Dostum niye böyle? Emirhan yapma Emirhan. Her yere saldırıyor dostum. Dostum hayır, kimlere saldırma. Dostum sen niye böyle oldun? Emirhan beni duymuyor musun? Cevap ver. Hayır, öldürme onu. Öldürme onu. Onu öldürme oğlum, tamam mı? Dostum onu öldürme. Dostum bunun tipini mi değiştirmek istedi? Dostum yeşilli yaptı. Dostum niye öldürdün? Dostum niye öldürdün?
İzi kudurma sende.
Yerine koydu. Dostum ok mu atıyor her tarafa? Dostum şoför gitti. Otobüs şoförünü öldürdün dostum. Emirhan ok mu atıyor? Hayır. Hayır. Dostum niye ok atıyorsun insanlara?
Sen kendini oynatıyorsun.
Something that has to be done.
Masal nerede? Masalı bulmamız lazım. Masal. Abi kötü biri oldu. Abi çok kötü oldu bak. İnsanlara ok atıyor abi. O bak, yaraladı adamı. Bir daha ok atıyor bak. Bak. Dostum hayır. Hayır. Herkes yaralanıp ölüyor dostum. Emirhan sen niye böyle kötü biri oldun? Sen iyi bir çocuktun. Dostum herkese ok mu atıyorsun? Dostum bunlara da atma. Dostum. Hastaneye gitmeliyiz bence, hastaneye. Hastaneye mi gitmeliyiz yoksa? Dostum. Dostum niye yok ediyorsun herkese? Dostum buradaki şoförü de yok etti. Emirhan bana cevap ver çabuk gel. Buraya gel ve bana cevap ver.
Dostum buradan nereye gideceksin ki? Aa, bir sürü balon var. Buradakiler ne böyle? Dostum bu balonlar ne? Işıl ışıl. Emirhan çok kötü güçlere sahip olmuşsun ve uçuyorsun şu an. Şuna bak. Emirhan herkesi öldürebilecek güçte. Emirhan senin gözlerine ne oldu? Niye öyle duruyorsun? Herkesi öldürme oğlum, tamam mı? Hemen birini bulmamız lazım. Dostum. Masal abiyi kurtarabileceğiz mi? Dostum herkese saldıracak mısın yoksa ya? İnşaatı mı yıkacaksın yoksa? Hastane inşaatı mı? Aa, tanrım niye attın? Kılıcını yere attı. Dostum kılıcın burada işte. Kılıcını geri aldı. Dostum bizi korkutuyorsun. Niye böyle yapıyorsun? Burası ne böyle? Gizli bir geçit mi var burada? Masal. Baksana. Buradaki gizli geçidi görüyor musun? Sanki burada gizli geçit varmış.
Hayır, onun üstünde su var.
Su mu?
İçinde su gözüküyor.
Açalım mı burayı bir?
Tamam.
Dostum açıldı.
Gerçekten su mu var?
Evet. Dostum içine nasıl gireceğiz?
Oraya gelirsen, oraya gelirse
Dostum içine giremedik.
ölüm ölüm
Sığmıyor. Dostum niye içine giremiyoruz?
Bilmiyorum. Çünkü orası biraz daracık. Sen biraz büyüksün.
Evet dostum. Dostum kılıcını alma dostum. Dostum insanları öldürüyorsun. Dostum bu sefer de okunu aldı. Her yere uçabiliyor. Şuna bak. Abi çok tehlikeli oldu. Masal. Abiyi nasıl kurtarabileceğiz? Emirhan abi.
Bilmiyorum.
Emirhan sen niye böyle yapıyorsun dostum?
Kimin ismi mi?
Bunu bak.
Bunun ismi mi?
Evet. Baksana bize bakıyor dostum, bulutlara kadar yükselmiş. Gözleri de çok korkunç. Dostum burada hastane mi var? Ne var? Buraya mı gidecek yoksa?
Baba.
Efendim kızım.
Sen onun ismini Emirhan mı koydun?
Evet.
Dostum nasıl gideceğiz buradan dostum? Emirhan'dan şehri kurtarmamız lazım. Nasıl kurtaracağız?
Bilmiyorum.
Şuna bak, her yere ok atıyor. Otobüsü vuruyor. Otobüse ok attı.
Baba en iyisi baba en iyisi onu Allah baba tarafından götürelim.
Dostum bütün okları otobüslere atıyor.
Şey tarafına götürelim.
Evet. Allah baba kızar değil mi?
Evet.
Dostum. Dostum niye herkese ateş ediyorsun Emirhan?
Ne?
Niye herkese ateş ediyorsun? Çok korkuttun bizi.
Aslında abi yapmıyor. O oyundaki Emirhan yapıyor değil mi?
Evet dostum, dostum hayır. Herkese kötülük yapma. Dostum herkese kötülük yapıyor. Okları burada. Okları burada. Ve uçabiliyor bir de. Uçabiliyor. Kılıcı da var. Kılıcını aldı dostum. Gölgelerin gücü adına gibi oldu. Şuna bak, üstünde çelik zırh var bir de. Görüyor musun Masal?
Evet.
Çok güçlenmiş. Kimse yenemiyor herhalde onu. Evleri de yıkabilir galiba. Değil mi?
Evet.
Dostum.
Kesin bu kötü Emir.
Evet, bu kötü Emirhan. İnsancıkları öldürüyor burada. Emirhan lütfen düzel artık dostum. Dostum. Dostum bu ne? Dostum bu ne? Yeni insanlar yapıyor. Dostum bunlar kim? Dostum bunlar kim? Ordu yaratıyor yeni. Emirhan bunlar senin adamların mı? Askerlerin mi olacak? Herkes şehri bunlarla doldurdu dostum.
Ya ona basmışsın ondan.
Dostum bu da kim? Yanına birini seçti sadece. Şehri askerleriyle doldurdu dostum. Şuna bak ya. Siren kafa gelmesi lazım buraya galiba.
Evet.
Siren kafa nerede? Siren kafayı gördünüz mü?
Bilmiyorum. Ben görmedim. Ha, şehrin her yerini gez belki görersin.
Dostum burası ne böyle? Evet.
Dostum bunlar ne böyle?
Ay.
Ordu yapıyor resmen. Dostum bunlar ne? Kedi de geldi. Yerde küçük bir kedi var dostum. Yerde küçük bir kedi mi var?
Hani?
Dostum kurt da çağırdı. Dostum bunlar ne böyle? Her yeri, şehri mahvetti. Dostum şehirde her yere saldırıyorlar. Dostum niye çağırıyorsun bunları? Dostum şehrin her tarafı kurt oldu. İnsanlara saldıracaklar. Dostum niye böyle kötülük yapıyorsun? Dostum kediler de var. Leopar kedileri gibi. Şuna bak, her yerde hayvanlar doldu.
Başka hayvanlar da ses.
Evet.
Baba.
Kızım bunları ben seçmedim. Bunları abi getirdi. Emirhan. Emirhan ne yapıyorsun bunları? Abu. Bir de vuruyor onlara.
Baba sen yapıyorsun.
Abu. Emirhan bunlar ne böyle? Bunları sen mi yönetiyorsun? Her yerde bunlardan oldu. Dostum. Dostum her yeri yakıp yıkıyorsun. Emirhan. Emirhan hayır. Emirhan neden yakıyorsun her yeri? Emirhan yakma.
Something that has to be done.
Dostum neden böyle yaptın? Her taraf çok kötü oldu. Yakıyor her tarafı. Bütün şehir yanıyor dostum. Baksana. Dostum otobüsü de mi yakacaksın? Aman tanrım dostum her yeri yakıyor. Kötülük yapıyorsun dostum, yapma. Dostum uçabiliyor, her şeyi yapabiliyor. Her tarafı yakıyorsun dostum. Dostum şehrin merkezi yanıyor resmen. Emirhan artık durur musun lütfen? Şuna bak, her tarafta bir şeyler var. Dostum çok canisin sen. Dostum her taraf yanıyor dostum.
Dostum bütün şehir yanıyor şu an. Şu an ne yapıyor anlamadım ben. Dostum bu da ne böyle? Bu ne böyle ya? Ne yapıyorsun sen? Dostum burada bir kitap var ve kitabı okuyor. Bir şeyler yapıyor Emirhan. Ne yapıyorsun? Dostum havalara uçmuşum bir de. Kitapları okuyor. Değişik bir şeyler yapıyor. Dostum bu kitaplar ne? Dostum bunlar ne böyle dostum? Dostum hayvanların hepsi yandı senin yüzünden. Dostum ne zaman iyi olacaksın sen? İyileşmen lazım artık. Dostum bunlar ne böyle? Her tarafta bir şeyler var. Yanıyor her taraf. Dostum bunları da yakma. Dostum herkesi yaktın. Dostum insanlar da yandı senin yüzünden. Bütün şehir yanıyor arkadaşlar. Bu şehri nasıl kurtarabileceğiz? Bize yardım edin. Arkadaşlar bir fikriniz varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bütün şehir yanıyor.
Something that has to be done.
Maalesef şehri kurtaramadık biz. Bunun çözümüne nerede bakacağız Emirhan? Bir sonraki videoda bunun çözümüyle uğraşacağız. Şu an her taraf yanıyor arkadaşlar. Ve bütün şehri söndürmek için uğraşacağız. Şuna bakın. Katliam oluyor resmen. Çok kötü üzüldük. Çok kötü üzüldük. Çok kötü üzüldük. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Döndüğümüzde daha iyi olacak her şey.